Güvenlik özellikleri nasıl çalışır? Güvenlik özellikleri web sitemizin kötü amaçlı kişilere karşı korunmasını sağlayan özelliklerdir. Güvenlik özelliklerini yönetmek için yönetim paneline gidiyoruz. Yönetici bilgilerimizle giriş yapıyoruz. Sol işlem menüsünden Ayarlar, Güvenlik özelliklerini seçiyoruz. I P caydırma ve engelleme. I P engelleme, belirteceğiniz I P adresinin web sitenizdeki hiçbir sayfaya erişim sağlayamamasını ve hata almasını sağlar. Web sitenize istek gönderemez ve direkt olarak tarayıcı üzerinden hata alır. Bu işlemi sağlamak için I P engelle butonuna tıklayıp listeden I P engelleyi seçerek ilgili kullanıcının I P'sini yazıyoruz. I P caydırma, web sitenize erişimini arka planda engelleyen bir sistemdir. Bu şekilde kullanıcınız sitenize erişebilecek ancak web siteniz çok yavaş işlem yapacaktır. Örneğin bir sayfanın yüklenmesi beş altı dakikayı bulacaktır. Bu ise kullanıcının kullanımdan vazgeçmesini sağlayacaktır. Bu işlemi sağlamak için I P engelle butonuna tıklayıp listeden I P caydırı seçerek ilgili kullanıcının I P'sini yazıyoruz. Üye engelleme. Mevcut bir üyenizin sipariş vermesini veya giriş yapmasını engelleyebilirsiniz. Bunun için aynı menüden güvenlik işlemleri kısmından üye engelleme kısmına giriş yapıyoruz. Üye işlemleri deyip kullanıcımızın e-postasını yazıyoruz. Aynı zamanda ek güvenlikler kısmından birçok güvenlik ayarı yapabilirsiniz. T C kimlik ve vergi numarası talep edilmesi ayarı yapabilirsiniz. Bu durumda müşteriler üye olurken T C kimlik numarası ve eğer kurumsa vergi numarasıyla vergi dairesi talep edilecektir. T C kimlik doğrulama kısmı T C kimlik numarasını doğrulamaktır. T C kimlik numarasının algoritmaya uygunluğuyla kısıtlı bir doğrulama yapmaz. T C kimlik, doğum tarihi ve ad soyad bilgilerini nüfus müdürlüğünden kontrol ederek T C kimlik bilgilerinin uyuşup uyuşmadığını doğrular ve eğer doğruysa üyelik oluşturulur. CAPTCHA doğrulama Google reCAPTCHA ile çalışır. Sitede form doldurulurken dolduranın bir bot olduğu tespit edilirse resimler göstererek kişinin insan olduğunu doğrulamasını ister. Mükerrer sipariş ve mükerrer üyelik kısımları kullanıcıların aynı bilgilerle üst üste sipariş veya üyelik oluşturmasını bloke eden özelliklerdir. Şifre sınırlamaları, şifre alanında kullanılabilecek karakterleri düzenler. Örneğin en az sekiz karakter seçildiğinde sekiz karakter altında şifre belirlenemez. Sanal klavye aktif edildiğinde kullanıcı kredi kartı gibi özel veri girerken ekranda bir sanal numara tuşlama alanı açılmaktadır. Bu şekilde bilgisayar korsanlığı engellenmektedir. Dosya tipi sınırlandırma kısmı hem müşterinin hem yöneticilerin yükleyeceği dosyaların uzantısını belirlemeye yarar. Örneğin J P G, P N G, S V G gibi seçimler yapılabilir. Dosya boyutu sınırlandırma kısmı hem yönetici hem müşterilerin sisteme yükleyeceği dosyaların boyutlarını megabayt kapsamında sınırlandırmanıza olanak verir.
S M S doğrulamayla giriş kısmı, müşterilerin hesabına giriş yaparken S M S doğrulaması talep edilmesini sağlar. Yasaklı listesi. Yasaklı listesi, belirli verilerle sipariş oluşturulmasını veya üyelik açılmasını engelleyen sistemdir. Ekle butonuyla ad, soyad, e-posta gibi birçok veriyi yasaklayabilirsiniz. Örneğin e-postaya tek kullanımlık mailleri ekleyerek tek kullanımlık mail servislerinin kullanılmasını yasaklayabilirsiniz. Veya sadece kurumsal maillerle üyelik oluşması için Gmail, Hotmail gibi mailleri engelleyebilirsiniz. Risk kriterleri. Risk kriterleri admin panelde sipariş adımının altında görünmektedir. Risk kriterleri bir kullanıcının fraud olarak algılanmasını sağlamaktadır. Risk kriteri olarak ad soyad, cep telefonu, T C kimlik no, I P, sabit no gibi birçok değişken kaydetmeniz mümkün olmaktadır.
Çözüm Zip Ticaret'te.